Evet arkadaşlar, Holy Gamers'tan ben Caner. Bugün sizlerle PvP savaşları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki kaleyiz beyler. Ve savaşacağız. 10 saniye sayalım Özkan, sen de çık şuraya. Gel gel.
Bir dakika. Ben çıkıyorum ya, sonra oktan vurursun beni.
Sen... Ya 10 çık şuraya. Vurmayacağım şimdi. 10 saniye 5 saniye sayacağız. Şurayı daslan. Yazılsana lan. Hadi. 3, 2, 1. Başla abi. Ve ilk vuruş. İkinci.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Özkan okuyunca bir anda kapısı çaldı. Herhalde ben geldim. Neyse. Hadi başlayalım Özkan.
Lan neredesin?
Çalsın abi. Allah. Bu arada beyler 5 el atacağız.
Neye yağdırıyorsun lan o?
Bana ok yağdıran derler. Tamam. Özkan okla ölecek gibi geliyor beyler.
Aa, öldüm lan.
Evet evet beyler. 1-0 ben kazanıyorum. Özkan videoyu durdur hemen.
Dur. Başla.
Evet beyler, ikinci eldeyiz. Hemen başlıyoruz. Özkan hemen başladı. Ben ölmem abi ya. Beni mi öldürüyor?
<laughs>
Oo.
Lan ne geliyor mu? Yan. Yanmadı lan.
Çık çık. Hay.
Ananı. Ya.
Gelmem ki.
Gel gel. Geliyor. Ananı yanmadı lan. Oraya şey yapmıştım, tutturmuştum. Aa.
Beyler ikinci elde ben aldım. Özkan, Keep Inventory var değil mi?
Evet. Evet var.
Kapadın mı video?
Hayır. Hadi devam edelim.
Evet. Benim can 3, bir dakika.
3, 1, 3, 2, 1, 0.
Kill çekeceğim. Kill çektim bir saniye.
Ha, tamam.
Kendi elime gideyim. İkinci eli de ben aldım beyler. Üçüncü eli de ben alırsam bitiyor ama neyse, beşinciyi geçebiliriz. 3, 2, 1, başla.
Bir dakika Caner, bir şey deneyeceğim.
Beyler
Çıkma 2 dakika.
Ya bir şey bilmem ben.
Tamam. Bekle. Dur çık, sıkma. Oğlum şimdi olmuyor dedim ya.
Çat. Çat.
Sıkmıyor değil mi?
Pat.
Sıkıyor lan.
Valla ben sıkarım Özkan. Küçük sıra. Ya al işte.
Çift bov açmış. <laughs>
<laughs> Yalan. Bu arada beyler böyle falan diyoruz. Üstünüze alamayın. Yani üstümüze vurmayın. Hack falan.
Ananı.
<clears throat> Ben yine geleyim beyler. Taktik, best, on, mod.
Geliyor mu? Gelmiyor değil mi lan? Gel gel.
Gelirsem ne olur lan? Yakarım. Buralar benim oğlum. Aran!
<laughs> Tependeyim. Gel gel. Ama tövbe, otomatik açmış ya.
Yalan.
Utanmıyorum seni.
Özkan çık biraz da gezelim ya, ben gezeceğim. <laughs>
Güzel.
Oğlum ben geziyorum aralara sızdım. Oha chest buldum.
Yok artık.
Harbiden buldum.
Ne var mı? Ananı vurdu.
Az bir şey de kılıçla savaşak değil mi? Yakmalı böyle ortalığı. Uf. Tam istediğim şekil.
Gelmiyor değil mi?
Ve beyler. Çat çat çat.
Bak bir de o şeyden diyordu. Bak bak kandırıcı piç. Yanmıyorum, yanmıyorum. Neredesin? Arkamdasın değil mi?
Hayır.
<laughs> Arkamdasın.
Şimdi beni yakmaya çalışacak beyler.
Eseyi
Biliyorum. Biliyorum. Böyle kazanırsam ben kazanıyorum bu arada beyler.
Al. Lan oltayı kaça almışım? Tövbe.
Yani hiç oynamaya gerek yok, ben kazanıyorum.
Tövbe yarabbim bu çocuk. Ondan.
<laughs> Benim yere çıktı.
Gelmiyor değil mi?
Lan yanılmıyor.
Mal beni bok yakar.
Çakmak bozuldu. Çakmak bozuldu.
<laughs> Ya.
Ana, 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 ana.
Hop. Bak bak. Olta proluğunu kullanıyor. Gel hadi bir tane daha ok yesene.
Bu arada kazanırsam ben kazanıyorum. Biliyorsun değil mi?
Evet her şeyde.
Gelsene bir adım daha at.
Geleyim. Aa kesildim.
Git al bakalım sana çıkar mı acaba?
Allah tövbe.
Ve beyler GG.
Gelmiyor değil mi?
GG.
Ok proluğum oldu bir an. Ne oluyor lan bana? Ok prosu.
O prosu benim mal.
Tamam abi tamam. Tamam. Özür dilerim. Gelme. Gelme gel.
Ya biliyoruz fake atacakmış işte.
Ogariyim.
Çok uzun sürdü. Video kaç dakika olmuş lan?
Ya daha var sorun yok. Daha çok az. Gelmiyorsun değil mi? Gelirsen çok kötü olur. <laughs> Gelme.
Ve GG VP.
Gelme abi. Za. Za.
Ölmeyi kabulleniyor musun?
Hayır. Tamam.
Ve beyler 3-0.
Hemen video biraz daha biraz fazla kısa olmuş.
Atalım aynen. Geç yerine, geç yerine. İki el daha kabul.
Bence burası benim. <laughs>
Aynen geç geç hadi. Ya orası mı?
Burada başlayalım, sorun yok ya.
Tamam başla bakalım.
Daha iyi olur.
<laughs> Belki.
Oğlum ne oluyor ya? Bu benim mod işte. Hadi işte.
Ya nah ya. O zaman mı kaçırıyor? Vuracağım.
Bu benim mod kaçırmak çok normal. Allah'ım bu benim mod.
Nazar değdirdi.
<laughs> Aynen. Nazar değdi canım. Aman tanrım havada.
Ben de bu arada 52 tane ok kalmış. Bu maç sonu şey alalım ben. Neyse ben bitireceğim için. No problem.
Gel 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 daha çok gel.
No sorun.
Aman tanrım. Lan! Sesimi bile açamadım. Tamam abi. Abi tamam. Öldüm lan.
Beyler 4-0'ım ve.
Caner hala kısa bir yer daha mı yapsak? <laughs> Bir yer vallahi kısa olmuş ya.
Hayır. Geç yerine. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Kısa kısa.
Öyle bir şey yok. 3, 2, 1 başla.
Video kısa ya. Ha.
Gel bir yerde sana ben tanıyayım. Hop. Vur dedik. Öldürdün onu.
Ah, kendimi yaktım. Tamam abi.
Çat. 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 Ve I, A. Allah. Allah.
Gel gel.
Bura gel koç. Bura gel şampiyon. Ve beyler.
Lan ya çakmaktan vurdum biliyor musun?
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Caner 5-0 koydu beyler. Görüşmek üzere.